Yapılarına göre fiiller konusunu işleyeceğiz. Öncelikle ana başlıklarımızı tanıyalım. Yapılarına göre fiiller 3'e ayrılır. Basit, birleşik ve türemiş olmak üzere 3 ana başlığımız var. Bu ana başlıkların bir de alt başlıkları olacak. Onlara da bakalım. Birleşik fiillerimiz kendi içinde 3 alt başlığa ayrılıyor. Kurallı birleşik fiiller, yardımcı eylemle oluşan birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik olmak üzere 3 alt başlığa ayrılıyor. Kurallı birleşik fiillerde bilmemiz gereken 4 tane başlık ve bunların eki. Bu 4 başlığımıza bakalım. Yeterlilik kurallı bileşik fiili, ekimiz ebilmek, tezlik kurallı bileşik fiili, ekimiz ivermek, sürerlilik kurallı fiilimiz e durmak, e kalmak, e gelmek, 3 tane eki var. Yaklaşma kurallı bileşik fiilimiz ise e yazmak. Bu ekleri mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bu ekleri bildikten sonra kurallı bileşik fiillerde yanlışınız çıkmaz. Yardımcı eylemle oluşmuş bileşik fiillerimizde ise etmek, olmak, kılmak, buyurmak, bunlar bizim yardımcı eylemlerimiz. Kendisinden önce gelen isimle birleşip bu şekilde öbekleşirler. Anlamca kaynaşmış birleşik fiillerimiz ise deyimlerden oluşan ya da iki sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşmasıyla oluşan bileşik fiillerimdir. Türemiş fiillerim ise iki alt başlığa ayrılıyor. Biri isimden türeyen fiiller, diğeri de fiilden türeyen fiiller olacak. Öncelikle bir kelimenin isim mi fiil mi olduğunu karıştırıyorsak şu hususa dikkat etmemiz gerekir. Mastar eki yani makmek. Bir kelime makmek eki alıyorsa bu fiildir. Makmek eki almıyorsa bu bir isimdir. Mesela göz kelimesi gözmek diyemiyoruz. Demek ki bu isimdir. Çıkar kelimesine baktım. Çıkmak, makmek mastar eki aldı. Çıkmak, o zaman bu bir fiil. Şimdi bakalım isimden türeyen fiillere göz isim dedik. Gözlemek fiile dönüştü. İsimden türeyen fiil. Su isim, sulamak fiil. Sivri isim, sivrilmek fiil. İsimden türeyip fiil oldular. Burada da çıkmak fiil, çıkarmak fiile dönüştü. Sönmekten söndürmek, sevmekten sevilmek. Ne oldu? Fiilden fiile türediler.
Şimdi detaylıca bir konu anlatımımıza bakalım. Basit fiiller dedik. Kavram haritamıza geri dönelim. Yapılarına göre fiiller dedik ki 3'e ayrılır. Basit, birleşik ve türemiş olmak üzere. Şimdi ilk başlığımız olan basitle başlayalım. Basit fiiller yapım eki almamış fiillerdir. Yapım eki bir sözcüğe gelip onun türünü ve yapısını değiştiren eklerdi. Ancak basit fiiller yapım eki almayacaklar. Çekim eki alabilirler. Nedir bu çekim ekleri? Şahıs ekleri, zaman ekleri, tamlama ekleri, çokluk ekleri hep basit fiil olarak karşımıza geliyor. Örneğimize bakalım. Gitmişlerdi kelimesinde gitmek fiil kökümüzdür. Gitmiş, duyulan ya da öğrenilen geçmiş zaman kipidir. Kip ekleri her zaman çekim ekidir. Ler bir kişi eki, şahıs eki olarak karşımıza geliyor. Onlar gitmişler. Bu şahıs ekleri dedik ki çekim eki sayılıyor. Gitmişlerdi kelimesi de baktım şimdi genel olarak yapısı değişmemiş, fiil olarak kalmış. O zaman bunlar çekim eki olarak sayıldığı için bu sözcüğüm basit fiil. Diğer örneğime geçtim. Sabahları erken kalkar. Kalkmak fiil kökü, ar er geniş zaman eki. Zaman ekleri, kip ekleri yine çekim eki olarak sayılır. Yine sözcüğün yapısını değiştirmez. Burada kalkar fiili basit yapılıdır. Her gün kitap okumalısınız. Malı meli gereklilik kipidir. Kipler çekim ekidir. Sınız burada şahıs ekidir. Şahıs ekleri yine çekim eki. Buradaki fiili yine basit. Kış bu yıl erken gelecekmiş. Acak gecek, gelecek zaman. Miş yine geçmiş zaman kipi. Burada kip eklerim yine basit yapıyor. Dolayısıyla bu sözcüğün gelmek fiili yine basit olarak kaldı. Türemiş fiiller. Türemiş fiillere baktığımızda bir ya da birden fazla yapım eki alacak. En az bir tane yapım eki almış olması gerekir. Bunları biz türemiş fiil diyeceğiz. Dedik ki iki başlığa ayrılıyor. İki alt başlığım var. Burada da hatırlamıştık. İsimden türeyen ya da fiilden türeyen şeklinde. Şimdi bakalım. Güzel kelimesi bir isimdir. Kök olarak güzel isim. Aldığımız ek güzelleşmek. Makmek eki almaya başladı. Artık bir fiile dönüştü. Güzel isimken güzelleşmek artık fiil olduğuna göre isimden fiil yapan ek aldı ve bu sözcük türemiş sözcük oldu.
Diğer örneklerde göz bir isim, gözlemek fiile dönüştü. Az isim azalmak fiil oldu. Kan isim kanamak fiil. Benim isim benimsemek. Su sulamak, sivri sivrilmek. Bunların hepsi türemiş fiil oldular. Diğer alt başlığım fiilden türemiş fiiller. Hemen baktım, sevmek fiil kökü, sevilmek tekrar fiil. O zaman sevmek fiilken sevilmek fiile dönüştü. Yani fiilden fiil yapan bir ek alıp yapım eki aldı ve türemiş bir fiil oldu. Çıkmak, çıkarmak her ikisi de fiil. Sönmek, söndürmek, kanamak, kanatmak, sarmak, sarılmak, girmek, girişmek, görmekten görülmek. Hepsi fiilken aldığı ekle fiile dönüştüler. Fiilden fiil yapım ekiyle bir türemiş fiile dönüştüler. Şimdi birleşik fiillere geçtim. Tekrar haritama geri döneyim. Birleşik fiillerim 3'e ayrılıyor. Kurallı, yardımcı eylem ve anlamca kaynaşmış. Öncelikle kurallının eklerini bileceğiz. Daha sonra zaten gerisi gelecek. Birleşik fiillerim 3'e ayrılıyor. İlk başlığı kurallı birleşik fiil. Yeterlilik fiili cümleye rica, olasılık, gücü yetme ya da olumsuzluk kullanıldığında gücü yetememe anlamı katıyor. Fiilim yardımcı ekim de ebilmek olarak aklımızda kalsın. Mesela öğretmeniyle konuşabilmiş, yani gücü yetmiş demek ki. Babam iki bavulu aynı anda taşıyabiliyor. Yani gücü yetiyor, gücü yetebiliyor. Bu yıl kış geç gelebilir, gelme ihtimali var. Olasılık anlamı katmış. Mektubu okuyabildin mi? Yani gücün yetti mi? Yapabildin mi bunu? Yine ebilmek. Biraz daha sessiz olabilir misiniz? Burada da bir rica anlamı taşıdı. Yeterlilik fiilinin bir de olumsuzu olacak. Burada mame olumsuzluk ekini kullanacağız. Hemen bakalım. Başarabilirim. Bunu olumsuza çevirdiğimde başaramam. Açabilirim, açamam. Okuyabilirim, okuyamam. Okuyabilir, okuyamaz şeklinde. Dikkat edin, şu A sesi bizim için çok önemli. Yani başaramam kelimesiyle başarmam çok farklı kelimelerdir. Açamam kelimesiyle açmam çok farklı kelimelerdir. Burada açamam kurallı bileşik fiil iken açmam kurallı bileşik fiili değildir. O yüzden bu ebilmek kalıbı bizim için çok önemli.
Diğer başlığım tezlik. Cümleye tez zamanda, çabucak, birdenbire ya da böyle kolayca anlamı katacak. Ekim i vermek olacak. Ekleri çok iyi bilmemiz gerekiyor dedik. Bakalım, penceredeki güvercin pır diye uçuverdi. Güvercin bir anda uçuverdi anlamı kattı burada. Dağ gibi bulaşığı yıkayıverdi. Çabucak yıkayıverdi. Öğretmenimiz zor soruyu çözüverdi. Kolayca çözüverdi. Hiç zorlanmadan. Ve yine tezliğin olumsuzu mame olumsuzluk ekiyle yapılabiliyor. Alıverdi, alıvermedi ya da almayı verdi. Burada da i verme kalıbı kendisini korumuş. Ona da dikkat edeceğiz. Diğer başlığımız sürerlilik ya da süreklilik. Bu zaten adı üstünde kendisini hemen ele veriyor. Süreklilik yani sürekli olan şeyler. Yani olmaya devam eden şeyler, bu hareket bitmiyor anlamı veriyor. Devam ediyor anlam veriyor. Siz resimli kitaplara baka durun. Bakmaya devam edin. Eklerimizi hatırlayalım. E durmak, e kalmak, e gelmek. Yapmaya devam edin. Koltuğun üzerinde uyuyakalmış. Uyumaya devam etmiş. Bu gelenek nesilden nesile süre gelmiş, sürmeye devam etmiş. Burada hemen şunu söyleyeceğiz. Sürerliliğin olumsuzu yoktur. Çünkü şu anda devam eden bir eylem, devam eden eylemlerin olumsuzu olmayacak. Son başlık yaklaşma fiili. Yaklaşmanın da eki e yazmaktır. Burada eylem gerçekleşmemiş ama böyle gerçekleşmeye yakın olmak üzere anlamı taşıyor. Şurada hemen örneğimize bakalım. Bir genç havuzda boğula yazdı. Boğulmadı ama boğulmak üzereydi. Kardeşim yolda yürürken düşe yazdı. Düşmedi ama düşmek üzereydi anlamı taşıyor. Ve yine bunun da olumsuz biçimi yok. Çünkü eylemler gerçekleşmemiş zaten. Gerçekleşmeyen eylemin olumsuzu olmaz. Ve son başlığımız yardımcı eylemle yapılan bileşik fiiller. Etmek, olmak, kılmak dedik. Bunlar kendisinden önceki isimlerle birleşip kalıplaşırlar, öbekleşirler. Sevdiğim için bu mesleği tercih ettim. Tercih etmek burada yardımcı eylemle kurulan bir bileşik fiilim oldu. Sınavdan yüksek puan alınca mutlu oldum. Emir buyurdu. Yardım eylesin, etkili kılmış. Bu sözcükler kendisinden önceki isimle öbekleştiği için mesela ögeler de tek başına alınmaz. Yani tercih ettim değil de ettim şeklinde öge ayırırsanız yanlışlık yaparsınız. Bunlar kendisinden önceki sözcükle öbekleşirler ve artık birlikte alınırlar. Şöyle bir kuralımız var.
Ses olayı olduğunda bu yardımcı eylemlerim bitişik yazılır. Mesela his etmek kelimesinde bir tane ünsüz türedi ya da devir etmek kelimesinde bir tane ünlü düştü. Burada ses olayı gerçekleştiği için bunları bitişik yazmak zorundayım. Eğer bitişik yazamazsam yazım hatası olur. Burası da önemli. Ve son olarak anlamca kaynaşmış birleşik fiillerim. Biz bunlara dedik ki en az iki sözcük gerçek anlamından uzaklaşacak ve artık öbekleşip kaynaşacak ve deyimlerde genelde anlamca kaynaşmış birleşik fiillere örnek olacak. Örneklerime bakayım. Odunların depoya taşınmadığını görünce küplere bindi. Burada gerçekten adam küplere binmiyor. Yani burada sinirlenmekte olduğunu kastediyor. O yüzden küplere bindi deyimini kullandık ve anlamca kaynaşmış oldu. Onun söylediklerine artık kulak asmıyorum. Yani artık onu çok dinlemiyorum, çok umursamıyorum şeklinde alınmıyorum. Masanın üzerindeki gazetelere göz gezdirdi. Şöyle bir göz gezdirmiş, bakmış. Bunları söylemeye dilim varmıyor. Bunları söylemeye dilim varmamak yine deyimdir. Göz gezdirmek, kulak asmamak, bunlar bizim deyimlerimiz. Evet. Yapısına göre fiillerimiz bu şekildeydi. 3 ana başlığımız var dedik. Basit, birleşik, türemiş fiiller.